He came from, he says, I, I have seen the world's most beautiful places. Still I feel as if I'm a walking machine.
Şimdi de geldik Seven Sisters'a, Beachy Head. Burada intihar ediyormuş çok kişi. Burada böyle cliff gibi bir yer var. Herkes gelmiş oraya. Bakalım nasıl. Very nice.
It would, yes, it, the, a better view would have been from Hookmere Haven at the, you know, at the water's edge.
Hı hı.
But if you're looking into the sun here, but you've got the general idea anyway. Why it's white, because it keeps on eroding.
Like I didn't know it, choking on the pulp of it. Simplify. You kept me on your long line, tugging in the whole time. Keep shining on. And that silent head grip.
Careful.
Ah, here we are.
Oh.
This is it.
Oh, I know this.
I think it's called Belle Tout Lighthouse. Let's have a check.
Oh. It's so much.
Yes.
It's so high. Is this the people where people suicide?
Yes. Off the M four. Yeah, I'm afraid.
İnsanların intihar ettiği yer buraymış. Şuradan atlıyorlarmış. Yani ölmek için nasıl bir yer bilemedim. Yani kötü düşünceler tabii de. Burası çok güzel gözüküyor. Adam da drone uçuruyor.
Is this Mini two?
Yeah.
That's nice, man.
Let's have a picture with you.
Yeah. İnanılmaz bir yer cidden. Yani o kadar yüksek ki arkadaşlar. Bir de çok uzun bir gün sonrası buraya geldik. Şimdi yani bu görüntü güneşten öyle gözüküyor mu bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Özellikle buranın hikayesi, e, isteyenler araştırabilir. Burası Beachy Head. Yazarım şuraya bir yere. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bakalım şuradan şimdi en, en kenarına geldik. Don't go, man. Oh, it looks very nice.
Yes. That's not bad. If the, if the, earlier in the day there'd be more light on the cliffs. Actually, that's a, a picture on there is one we just seen, isn't it?
Oh.
<laughs>
It looks nice.
That when we were further round, yes.
İnanılmaz cidden, çok güzeldi. Huzur buldum. Yani bir insan neden burada intihar etmek ister ki? Olsun ama biz onları düşünmeyelim. Çok kötü bir yere girdim şu an. Otluk dolu. Yanlışlıkla girdim buraya. O yüzden şuradan gitmeye çalışıyorum. Ayrıca çok güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tam drone çekimi yapılacak yer. Onun dışında yani kayalıkların böyle bütün Brighton boyunca böyle olması çok hoş bence. Bir sürü şey görmenizi sağlıyor.
It's the site of a battle.
Hı hı.
Uh, Battle of Hastings, indeed, the last successful invasion of England in the year ten sixty-six.
Battle of Hastings.
There's Eastbourne.
Oh, it, it even has a London Eye. <laughs>
Yes. They're, they're springing up all over the place, actually.
Yeah.
One light fade, let another shine in its place. It's just a moving of color.
It's a T R two.
I love that how many old cars, ancient cars they have.
Yes.
It looks beautiful.
Concentrate.
So you're saying that the, this is more like a...
A place to retire to.
Mm-hmm.
Yes.
But it, it looks like a place to retire. It looks like a peaceful place.
Yes.
My hands don't play the same, but they'll try anyway. Each accusing the other. You can do what you want, but I'm making my own way. Either you will or you won't. You'll only know if you count yourself in.
Is it this? Yeah, this one.
Thirty. Sorry.
Kalacağımız yer. Şimdi Eastbourne'a geldik Brighton'dan. Yani şöyle burada bir yere koyarım. Bayağı bir yol kat ettik. Yani yüz mile falan olacak herhalde. Ee, şimdi kalacağımız yere geldik. Çok yorulduk. Ee, tam buraya park edecektik şuraya. Motosikletin de şeyin arasında çok küçük bir yer olduğu için park edemedik. Çok güzel bir yer aslında. Onun dışında işte geldiğimiz yerde Guest House diye bir yer şöyle. Bayağı güzel aslında. Ee, hemen bu taraf şurası. Direkt deniz. Yani denize çok yakın diyebilirim. Biraz burada oturup dinlenmeyi planlıyoruz. Sonra sabah da bir kahvaltımız var.
Çok güzel geçiyor. Çok güzel yerler. Burada şurayı da göstereyim. Çok hoş, hoşuma gitti renkleri. Mesela arabada gidiyordum. Gene böyle video çekiyordum falan filan. Sonra kapadım videoyu. Yandan bir tane işte kız annesine şey dedi. Terliğim parçalandı anne diye. <laughs> Orada bir gülme tuttu beni. Yani nerede olursanız olun. E, cidden diyorum bak size. Nerede olursanız olun bir tane Türk'le karşılaşıyorsunuz. Ben görünce seviniyorum ya. Yani insanın ana dilini duyması hoşuma gidiyor. Şimdi otele gidelim. Kalalım, uyuyalım, bakalım ya. Yoruldum çok. Şimdi kalacağımız yere geldik. Ben de bu odada kalacağım şimdi. Ya yine yeter yani bir günlük yani ne olacak diye düşündüm. Hem adam ödedi yani şimdi ayıp olmasın. Ve bence çok güzel gözüküyor. Böyle bir şey var. Chris'in odası daha güzel. Harbiden çok güzel. Çok büyük. Ama bir günlük kalacağımız için hiç sorun değil yani. Cidden. Ama hoşuma gitti. Şöyle bir banyosu var. Burada da ben varım yorgun. Şöyle bir şey bırakmışlar. Bakalım ona sonra bakacağım. Ama güzel gözüküyor yani şöyle bir baktığımızda. Hoşuma gitti. Cidden burası da zaten böyle şey. E, kahvaltı falan da veriyor. Çok böyle nasıl diyeyim rahat bir yer.
Where does your, does your room uh, go onto the road like this?
No.
Or is it at the back? I think I'd prob- I'd probably prefer it at the back, but it'll be all right.
Yeah, it's at the back.
If daylight breaks and you're still miles away, you should move into cover.
Geldik şimdi yemek yiyeceğiz. Arabanın üstünü kapadık.
I'll try to stay in a more permanent way. Can we keep to each other?